Önümüzdeki ayın başında düzenlemeyi yürürlüğe koymayı hedefliyor. Şimdi bu konuyu konuşacağız. Konuğumuz da Ankara'dan sosyal güvenlik uzmanı Erhan Nacar. Hoş geldiniz Erhan Bey.
Merhabalar, hoş bulduk Serdar Bey. Size de iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Şimdi bu e, sayı epey bir fazla. Davalılar vardı. Önce onlar mı çözülecek, kadroya alınacak? Nasıl olacak?
Şimdi tabii biliyorsunuz ki önümüzde artık seçimler var. E, Bu seçimlerin yaklaşması ve taşeronların da çok sayıda sıkıntılarının, devletin bünyesinde çalışan taşeronların kendilerinin bünyesinde biz taşeron işçisi değiliz, aslında kamunun işini yapıyoruz diyerek birçok dava açmışlardı. İşte bu davaların çoğunu arka arkaya gelen davalarla kazanılması sonucunda böyle bir yola gidileceğini, taşeronların kamu bünyesine alınacağının sinyallerini zaten daha önceden almıştık.
Evet.
Ama şimdi seçim dolayısıyla tamamıyla sadece dava kazananlar değil, diğer taşeronları da bu bünyenin içine alarak torba yasasında onlara da kamu hakkının geldiğini buradan söylemek istiyoruz.
Yani toplamda altı yüz bin mi var yoksa daha mı fazla taşeron işçi var?
Belediyeler bünyesinde baz alırsak ve diğer taşeron firmaların kamu firmalarında yapmış oldukları hizmetleri de baz alırsak toplamda altı yüz bin ve üzeri olduğu düşünüyoruz. Ama şu anda altı yüz bine yakın taşeronun kadroya, kamu kadrosuna geçeceğinin burada e, söylemek istiyorum sizlere.
Tabii şimdi yerel seçimler öncesi böyle bir e, operasyon bir anlamda harekete geçiyor hükümet. E, şöyle diyebilir miyiz? Yani bir de bunların kıdem tazminatı var. O da ekstra büyük olacak. Bunların kadroya alınması da ekstra büyük. Nasıl işin içinden çıkacak hükümet bu konuda? Var mı bir öngörü?
Bunların kıdem tazminatlarıyla beraber geçişlerinde sıkıntı yaratacağını tabii ki düşünüyor. Çünkü ekonomiye bir zararı olacağı düşünüyor. Ama bununla ilgili çalışmalar sürüyor. Ama benim düşüncem iki tarafında ortak bir anlaşmayla taşeronların kamuya geçişlerinde mağdur olmayacakları şekilde kıdem tazminatlarının da aktarılmasının gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bu kişiler yıllardır hizmet yapmışlar, bu sektörde devam etmişler. Dolayısıyla bunların haklarının gelmesini düşünüyorum. Serdar Bey, burada ben bir nokta çekeceğim.
Buyurun.
Çok önemli ve ilk defa sizin e, kanalınızda bunu söylemek istiyorum.
Buyurun. Buyurun.
Ankara'dayız ve sokaklarda birçok belediyeye taşeronda çalışan temizlik işçisi var. Bunlar beni gördükçe sorular soruyorlar. Defalarca bunlarla karşılaştım ve bu son zamanlarda nedendir bilinmez bir şekilde işe gelmeyin deniliyor. Taşeron firmada çalışanlara, kamuda çalışanlara, taşeron firma çalışanlarına işe gelmeyin deniliyor. Ve bunların yerlerine
Sebebi?
İddia ediyorum ve bununla ilgili somut örneklerim de var. Kendi akrabalarını siyasi arenaya yakın ya da belli bir konumda olan yakın kişilerin kendi akrabalarını alarak kamuya, yani kamu personeli yapmak için bir girişimde olduğunu söylemek istiyorum.
Ya normalde mevcut kadrolara siz gelmeyin. Nasıl olsa böyle bir altı yüz bin kişinin kadroya alınacağı e, gündemde. Dolayısıyla da onları egale ederek kendi e, arkadaşlarını, dostlarını, dost çevrelerini getirecekler diyorsunuz kadroya.
Kes,
Öyle mi?
kesinlikle bunu ispat edebilirim. Elimde kanıtım var ama burada o arkadaşlara uyarmak istiyorum. Kesinlikle iş yerine gitmemezlik yapmasınlar. Çünkü bu artık torbanın içinde var. Taşeronlar bunu senelerdir bekliyorlar. Hele bu işçilerimiz beş yıldır çalışıyorlar.
Evet.
Bir aydır, iki aydır işe girenler bu haktan yararlanacak. O yüzden dışarıdaki arkadaşlarıma, vatandaşıma buradan seslenmek istiyorum. Kesinlikle ve kesinlikle işe gelmeyin denilse de tabiri cair, caizse arka kapıdan girsinler. İş yerinde mutlaka bulunsunlar.
Hukuken zor durumda kalmamaları için. Değil mi? Hukuk...
Kesinlikle zor durumda kalmaması için eğer böyle bir durumda karşılaşırlarsa kesinlikle bir belge alarak çıksınlar.
Evet.
Onları da işe iade dava dilek davası açarak tekrar iş akdine dönmek istesinler. Böylelikle kadrolarını elde etmiş olacaklar. Buradan da o mağdur olacak kişilere seslenmek istiyorum.
Evet, şimdi kıdem tazminatını da uzun süredir konuşuyoruz. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı biraz e, onu ikinci plana mı itti? Bu öncelik şimdi bu altı yüz bin e, işçinin kadroya alınması mıdır Erhan Bey?
Şimdi burada kıdem tazminatı çok yüklü bir miktara, gelire sebep oluyor. Gider olarak.
Evet.
Dolayısıyla öncelikle kadro olarak alma düşünceleri var. Çünkü önümüzde seçim var. Bu tamamıyla bir seçim yatırımıdır. Eğer bu vatandaşların bir hakkını düşünüyorsak o zaman bu vatandaşları da kıdem tazminatlarıyla beraber almamız lazım. Böyle bir şey kabul etmiyorum ben sosyal güvenlik uzmanı olarak. Dolayısıyla vatandaşı taşeron olarak kadroya alıyorsan, kamunun kadrosunu alıyorsan onun yıllardır vermiş olduğu hakkıyla beraber alacaksın. Bu şekilde bir işlem yapılması lazım. Ben de halen umutluyum. Bu şekilde olacağının düşüncesindeyim.
Peki şöyle bir şey olabilir mi? Şimdi zaten sözleşmeler hep e, uzatılıyordu. Bir yıl, üç yıl oldu değil mi? Yanlışsam düzeltin lütfen.
Doğrudur, doğrudur. Bir yılı üç yıla çıkardılar.
üç yıla çıkardılar. Davalılar da var. Öncelikle o davalılar kısmını mı halledecekler? Yani e, bu altı yüz bin kişi gerçekten sayı çok fazla. Yani
Şimdi bakın Serdar Bey, sözünüzü kesiyorum ama davalılar oldukça fazla.
buyurun.
Sebebi şu, Kişiler biz taşeronun işini yapmıyoruz diyorlar. Ben kamu senin işini yapıyorum diyor. Yani devlet olarak sana çalışıyorum diyor. Dolayısıyla sen beni burada kadrolu olarak almak zorundasın diyor. Ve bunu da zaten kazanıyorlar. Kazanılmış yüzlerce dava var, onlarca dava var. Dolayısıyla bu olay zaten buradan çıktı. Kazananlar kadroya geçtiği için böyle bir düzenleme yapılıyor. Baktılar ki bunun önünü alamıyorlar. Madem böyle bir yasa tasarısı hazırlıyoruz. Önümüzde de böyle bir seçim var. Diğer taşeronları da dava açmayanları da bir yasayla çıkartıp kadroya alalım düşüncesindeler. Dolayısıyla burada öncelikle dava kazananlar değil, bir bütün olarak, birey olarak alma düşüncesindeler.
Peki şimdi bu altı yüz bin kişi nasıl, durumdan memnun mu? Yani onlarla konuştunuz mu? Bu işçiler kadroya geçtiklerinde gerçekten her şey yüzde yüz yoluna mı girmiş olacak yoksa sıkıntılar devam edecek mi?
Şimdi onların en azından böyle bir şeyin inancını taşımaları hak veriyorum. Sebebi de şu, çok önceden beri taşerondan çıkıp kamuya girmek istiyorlardı. Dolayısıyla onlarda şimdi bu kamunun sevinci var.
Evet, tabii ki.
Ama bundan sonra esas ne olacak? Çıkacak torba yasasındaki yasaya bakmak lazım. Dolayısıyla vatandaş şu anda mutlu. Ama sokaktaki az önce söylediğim gibi kadroya alınacağı için, bu söylentiler tamamıyla gerçek olduğu için işten çıkarmalar oluyor şu anda.
Evet.
O yüzden o mağduriyetleri bir an önce giderilmesi lazım. En azından iki ay önce işe başlayan değil de belli bir tarihten sonra çalışanlara bu kadronun verilmesi lazım. Yani şunu demek istiyorum. Kötü zihniyetle girip kadroya girmek isteyenler, gerçekte hakkı olanlara bu hakkı verilmesini istiyorum.
Evet, onu az önce de söylediniz.
Beş yıldır mücadele eden kişiye verilmesini istiyorum.
Şimdi sizin dikkat çektiğiniz başka bir konu Erhan Bey, sahte şirketlere prim ödemeyin diyorsunuz.
Evet.
Bu ne demek? Onu biraz açar mısınız? Yani sahte şirketler mi oluşturuluyor bu şekilde?
iki bin on üç yılında kırk beş bin insanın sigortalılığı iptal oldu.
kırk beş bin.
kırk beş bin insanın, sadece iki bin on üçten bahsediyorum, sigortalılığı S G K denetmenleri tarafından iptal edildi. dört yüz yetmiş altı bin iş yerine girildi. dört yüz yetmiş altı bin paravan şirket vuruldu. Bu da aslında bir on iki bin sekiz tarihinde çıkan isteğe bağlını dört B'ye yatır, S G K'ya ödeme sisteminden kaynaklandı. Yani vatandaş isteğe bağlını S S K'ya ödeyemediği için kendisine bir çıkış yolu aradı. Çünkü Sosyal Güvenlik Kurumu şu anda en yüksek maaşı veriyor. Vatandaş da bunun bilincinde olduğu için Sosyal Güvenlik Kurumu'nda çalışamadığı için dışarıdan şirketler bularak iki yüz elli T L karşılığında kendilerini sigortalı gösteriyorlar. Ama bu işverenler, dört yüz yetmiş altı bin işveren primlerini, sigorta primlerini yatırmadığı, işveren primlerini yatırmadığı için sosyal güvenliğin sıkı bir takibine yakalanarak dört yüz yetmiş altı bin iş yerinin inceleme sonucunda bunların yapmış oldukları S G K primlerini iptal ederek emekli olanlar bile varsa, bir adım daha öteye gideyim, emekli olmadan önce sigortalı göründüğü primleri bile iptal ettikleri için almış oldukları ilaç paralarını bile bunlardan tahsil ediliyor.
Evet. Evet.
Dolayısıyla Serdar Bey, burada yapılması gereken her şeyden önemli kişilerin buna iteni bulmak lazım. İsteğe bağlını sen S S K'dan alıp Bağkur'a veriyorsan, bu vatandaşı mağdur ediyorsan birinci suçlu burada bana göre devlettir.
Evet.
Sosyal Güvenlik Kurumu'nun burada yapması gereken acil bir şekilde bir on iki bin sekiz tarihinde çıkarmış olduğu Bağkur isteğe bağlısı zorunluluğunu iptal edip vatandaşı isteğe bağlı olarak da sigortaya ödeyebilmesini sağlamak lazım ki böylelikle bu paravan şirketlerin, üreyen paravan şirketlerinin yolunu bir nevi kesmiş oluruz.
Evet.
Aksi takdirde söylediğim gibi dört yüz yetmiş altı tane yakalandı ama bu şu anda yedi yüz sekiz yüzlere geldi. Yani kısacası vatandaş hem ödediği primden oluyor, hem emekliliğinden oluyor, hem de hakkında açılan usulsüz davalarla gidip mahkemelerle uğraşıyor.
Evet.
Bunun önleminin alınması lazım. Sahte şirketlere artık dur dememiz lazım.
Evet, alt bantta da var. Son konumuz da o olsun. E, vaktimiz de biraz e, sınırlı. beş yüz bin anneye de erken emeklilik var. E, bu nedir? Ondan da biraz bahseder misiniz? Açar mısınız?
Torbanın içinde, to, tabii torbanın içinde çıkan Serdar Bey, e, bana göre en güzel yasalardan birkaç tanesinden biri.
Evet.
Aslında torbada çok kolaylıklar var ama beş yüz bin anneye emeklilik geliyor. Bunun sebebi de şu. Eskiden iki anneye, bir anne iki çocuk doğumundan dolayı, bir annenin iki çocuk doğumundan dolayı borçlanma hakkı veriyorduk Sosyal Güvenlik Kurumu'na.
Evet.
Dolayısıyla anne iki çocuk için dört sene geriye dönük erken emekli oluyordu.
Şimdi yasada yine sizin ekranlarınızdan söylemiştim. iki bin on üç yılında Başbakanımız üç çocuk diyorsa bunun arkasında mutlaka bir şey vardır demiştim. Yayına bakabilirsiniz geçmiş yayınlarımda. İşte çıktı. Üç çocuk aslında anneye de üç çocuk doğum borçlanması hakkı geldi. Aslında çok güzel bir imkan. Dolayısıyla altı sene önceden erken emekli olabilecek. Yani kişiler iki yıl erken emekli olacağı için artı bir geldiği için bu beş yüz bin anneyi kapsıyor. Bir, bir şey daha söylemek istiyorum bu konuyla ilgili Serdar Bey.
Buyurun. Buyurun.
Sadece anneyi Türkiye sınırları içerisine almamalıyız. Bu anne Almanya'da da yaşıyor. Bu anne Fransa'da da yaşıyor. Bu anne yurt dışında da yaşıyor. Dolayısıyla yurt dışında yaşayan annelerin de doğumlarını Türkiye'de saydırabileceğinin bir çalışmasının içerisinde alınabileceğinin düşüncesindeyim. Buradan ilgililere seslenmek istiyorum. Avrupa'da da sekiz yüz bin anne var. Onlar da sigorta çalışması olmadan ev hanlığı süresinde doğum yaptılar. O annelerin de borçlanmalarının aynı torba yasasında yurt dışında yaşayan annelerin de bu borçlanma kapsamının içine alınmasının dileğini ve temennisini sizin aracılığınızla söylemek istiyorum. Ve burada sosyal güvenlikle ilgili şimdilik söyleyeceklerim bunlar.
Evet.
Bundan sonra düzenli bir şekilde geldiğim takdirde yine sizlere ayrıntılarla torba yasasını Serdar Bey anlatacağım.
Ayrılmayın. Şimdi iki çocuğa dört sene dediniz. Üç çocuk olursa altı sene borçlanabilecek. altı senede erken emekli olabilecek dediniz. Son konu iki bin sonrasında e, emekli olanlarla ilgili de bir gelişme var. Onu da konuşalım isterseniz kısaca. İntibak konusunda onunla ilgili de detayları paylaşır mısınız Erhan Bey? iki bin yılı sonrasında emekli olanlar için.
Şimdi Serdar Bey, iki bin konusuna geçmeden önce yaşa takılanlarımız var. Aslında yaşa takılanlara emeklilik hakkının gelmesini ısrarla söylüyoruz. Ben ve çok değerli ünlü sosyal güvenlik uzmanım bir abim var ama burada en önemlisi iki bin öncesine bir intibak geldi. altı yüz lira maaşları sekiz yüz liraya, dokuz yüz lira maaşları bin elli bin yüz liraya çıkardık. Burada hiçbir sorun yok. Biz o zaman da söyledik. Ya iki bin sonrası dedik. iki bin sonrası ne olacak dedik. Hayır, şu anda ona bir düzenleme yok dendi. Ama bu da şu anda bu yasanın içinde iki bin sonrasında sonra emekli olanlar artık onlara da intibak farkı geliyor. Yani onlar esasında bir on iki bin sekiz tarihinden sonra emeklilik sisteminin değişmesinden sonra çalışanlar her ay üç lira düşüyor.
Dolayısıyla bir on iki bin sekiz sonrasına da bu yapılması gerektiğinin düşüncesindeyiz. iki bin sonrasına yapılıyor ama bir on iki bin sekiz tarihinden sonra gelen yeni emeklilik sisteminde mağdur olanlar, esas mağdur olanlar onlar. Çünkü onlar çalıştıkça emekli aylıkları düşüyor Serdar Bey. Dolayısıyla eğer bu torba yasası daha çıkmadan bir on iki bin sekiz tarihinde koyabilirlerse o zaman Allah derim. Çok teşekkür ederim efendim.
Olacak mı yani iki bin sonrası emekli olanlara da bu intibak gelecek mi? Bu yasada.
Evet, iki bin sonrasına bu ihti-, kesinlikle ve kesinlikle iki bin sonrasına intibak torbanın içinde var.
Evet.
Onlar maaş artışları gelecek. Ama esas değindiğim bir on iki bin sekizden sonrasına da bu hakkın verilmesi ya da bu çıkan sistemin beş bin beş yüz on sayının içinde olan çalıştıkça emekli maaşı düşer sistemin de kaldırılmasını talep ediyorum.
Anladım, anladım.
Bakın bir daha söylüyorum. Bu sistem oldukça emekli aylıkları düşecektir. Emekli aylıkları üç yüz elli liraya kadar gerileyecektir. Yarın öbür gün yine intibak çıkacaktır. Bu intibakların çıkmaması için bu üç yüz elli liralık sistemin kaldırılması lazım ve intibak çıkmasın bir daha. Bir daha vatandaş mağdur olmasın. bin iki yüz lira aylığa kıstas getirilmesi gerekiyor. Ben bunu düşüncesindeyim. Uzman olarak da Ankara'dan bunu sizden talep ediyorum, ilgililerden.
Evet, çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık. Sağ olun Erhan Bey. Kolay gelsin. İyi çalışmalar diliyoruz.
Sağ olun.
Evet, biz de kısa bir ara verelim. Aranın ardından devam edeceğiz.